Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün natalia oynuyoruz.
Hayat ne kadar kısa.
Karşıda da canım var. <laughs> Öldü. Teşekkür ederim. Aa, buff nerede lan? Oğlum adam bilmiyorum dedi lan valla.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
<laughs> Özür dilerim ya valla, üzüldüm çocuğa şu an var ya. <laughs> Valla üzüldüm ya, şaka maka ama. Biraz da bunu kıtlayalım.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Çok güzel. Oğlum natalia güzelmiş. <laughs>
Kendimi adalete...
Bu küfüre başladı valla, geçmiş olsun. Tamam, bu da yattı.
Kader beni bu yola sürükledi.
<laughs> Çocuğa üzüldüm ciddi anlamda. Bana vurma. Güzel. <laughs>
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Beni kesmesi yok mu? Q atar söylüyorum bu arada. Tamam, kesemez.
Peki,
Aa, yarı Q skillim gelmişti.
eh, ölümde saklıymış.
Of. Tam Q skillim gelmiş. Şöyle kayacaktım da kayamadım. Arkadan Leomord geldi. Toynayla bir koydu, tek attı. Kötü oldu ya, tüh. Free'den öldük bu arada.
Kader beni bu yola sürükledi.
İnfazımız da gitti. Bakalım sen o canlı duruyor musun orada?
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Da sal da işte beni canım. At ultini at.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Oğlum at da işte. Bana niye şey vermedi orada ya? Ultini atarsan şey yaparım. <laughs> Çünkü ulti atsa, atmadan geçseydim azıcık canım var zaten. Direkt bastığı an iki, iki, iki kişiye ikimizi de keserdi.
Hayat ne kadar kısa.
Ay konuşamadım. Şimdi ne alalım? Bunu almaya devam edelim. Saber orada Tigreal kesi neden bana şey vermedi, asist vermedi?
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Adamla o kadar oynadık bu arada ama.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Oğlum nasıl be? Tik, <laughs> tik bağımlı bu arada, biliyor musunuz?
Peki gerçek nedir?
Farmda ben çok çok mu geriye düştüm, ne yaptım? Ulti atar şimdi bana. Hop.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Saber kesersin oğlum. Saber hiç güven vermiyor bu arada ya. Yani bu çocuk feni bilmiyorum dedi ama <laughs> ona rağmen kaybedebiliriz. Çünkü bizimkiler hiç... Adıma bak, altı level olmuş. Ben bu arada baskın almayı unuttum ya.
Peki gerçek nedir?
Kadita falan burada bir yerde muhtemelen. Şöyle biraz durayım da X P falan bölüşelim ya, ne yapayım.
Kader beni bu yola sürükledi.
Abi karşıda kesebileceğim karakterler de yok. Şurada muhtemelen Tigrer falan vardır. Baksana, evet yani biliyorum. Vay, üç attı, gördünüz mü Feni'yi?
Gerçeği kendine saklar.
Çocuk bilmiyorum falan filan diyor ama. No. Oğlum.
Ne kadar kısa.
Gözünü seveyim, bu ne hasar ya.
Belki ölümde saklıdır.
Bu ne hasar böyle ya. Moskova uyuyor ciddi anlamda. Git bari aç orayı ya, gelme. Saldır oraya.
Karanlık içinde mum gibiyiz.
Moskova'nın farm'a bak, dört K, oha çok iyi.
Takımın bir kule yıktı.
Gelme orada, biliyordum orada olduğunu.
Her şey yalan. Her şey yalan. Bir düşmanı katlettin. Geri çekil.
Ultim olaydı Feni havada keserdim de işte ulti yok da.
Bana hedef verin. Ben de size.
Bak ip atamıyorum, şey ip diyorum. Q basamıyorum ya. <laughs> Moskova bak. Ben bir base atayım abi.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Bizim Vexana'ya bak. Bu ne oğlum? Evet. Klasik. Gerçi hep şey oldum, efsane oldum ya. Yani bu videodan önce belki Feni ile bir video izlersiniz. Ondan sonra bunu izlersiniz, bilemem. Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Her şey yalan.
Şuradasın.
Geri çekil.
Şurada mısın?
Peki gerçek nedir?
Yok abi ya. Korkuyorum şu an çünkü o yüzden gelemiyorum.
Kader beni bu yola sürükledi.
Burada bir yerde. Şimdi ben oraya gidersem görüş vereceğim. O yüzden hiç gitmeye gerek yok. Thamuz'u gördüm bak kardeşim. Free kill severiz. <laughs>
Her şey yalan.
Kanki sal da. <laughs> Abi sal da, niye salmıyorsun? Fiske atıyor ya.
Belki ölümde saklıdır.
Bağımlıya bak. Ne güzel devam etmiştik de işte orada bir kere satmam. Nereye getirdi oyunu? Ne yapıyorsun oğlum? Ölecek bak şimdi. Ee, adam infazı vardı şimdi.
Kendimi adalet yolunda buldum.
İyi bari, hayret. Gerçi altı K farmı var, bırak da kessin yani. Ben bunu alacağım ya. Karşısı full tanki olmuş. Moskova delersin bence onu.
Hayat ne kadar kısa.
Neyse kaçtı o. Ben bir tur daha şöyle ittireyim.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Feni gelecek şimdi. Tamam, güzel gelmedi. Biz o zaman şöyle <laughs> Feni de buff alıyor.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Oğlum bu Vexana nasıl bir çar ya?
Hayat,
Ulan infaz atamadım. Attım gerçi de. Neden doksan saniye oldu benim infaz? İşleseydi ama gerçeğe işlemiştim muhtemelen. Thamuz ölme lan. Oha. Sal.
kendimi adalet yolunda buldum.
<laughs>
Bana hedef verin.
Kendini ölümsüz sanıyor. Sonra böyle yatıyor aşağıya. Vurma bana ya. Of. Buraya mı girdin sen?
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Burada mısın? Burada değilsin. Neredesin? Hemen bakalım. <laughs> Hı, burada. Limort. Şimdi şu mid kulesini bir açarsak çok güzel olur aslında.
Peki gerçek nedir? Her şey yalan.
Fini reisimiz de. Oğlum at lan ultiyi.
Kader beni bu yola sürükledi.
Kadite şurada bir yerde olabilir o yüzden. Şimdi bizim bu eleman üstte ezilmiş ya.
Bana hedef verin. Ben de sizin kanınızı.
Ezilmemiş de işte çok fazla şey geldi adama. Tigrer kaç kere gitti o adama ya. Adam da akıllılık yapmış baksana, antik zırh bitirmiş direkt.
Peki gerçek nedir?
Şimdi şans sana da gitmek lazım ya. Dur kanki dur.
Kader beni bu yola sürükledi.
Çok güzel oynadık. Devam et devam et. Al, <laughs> görmezlik bastım.
Hayat ne kadar kısa.
Kaç. Topuk. Topuk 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 topuk. Ey garibim nereye gidiyor ya?
Takımın bir kule yıktı.
Ulan gönderme adamı, niye attırım base?
Her şey yalan.
Ultisi olsa keser bu arada ben. <laughs> Muhtemelen ultisi vardır.
Takımın bir kule yıktı.
Vay senin ben. Tamam ölmedik.
Takım arkadaşın
<laughs> Tamam kes onu. Ultisi falan da yok onun. Hatta onu ben keseceğim dur. Risk alacağım abi. Gel buraya. Bunun canı nasıl yükseldi öyle?
Seri katil.
Canı az çıktı ya. Ben sadece infaz atmaya gelecektim ama. Olmadı. Biz Moskov deliyor vallahi, helal olsun çocuğa. Şu canları bana ver ya. Tüh.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Feniciğime karşı oynuyorum. Şunu ver.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Aha. Çok artist oynuyorum ben şu an, bir tane şeye ölürüm. Şu hmm, Kadita bana bir tane Q atsa bile ölürüm yani o derece.
Kendimi adalet.
Sen ne yapıyorsun abi? Gerçi senin hero da yani danaya girsek şekilde kesilir. Çok iyisiniz. Maşallah main alsam böyle oynamazlar.
Hayat ne kadar kısa.
Oyna oyna vur vur. Aslanım benim nasıl oynuyor ama global gibi aynı.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi üst kuleyi de aç. Gerçi biter maç ya.
Bilge adam gerçeği kendine saklar. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Kendimi adalet.
<coughs> Pardon. Vur kale, vur kuleye bitsin. Of. Of of of.
Düşman ikide iki attı.
Tik baba topladı vallahi. Adam oynuyor abi.
Bizler her şey yalan. Bir düşmanı katlettin.
Zort.
Peki gerçek nedir?
Feni zaten yok. Böyle rahat bir şekilde ulaşacak kahramanları da yok. <laughs> Kepik. Evet.
Kader beni bu yola sürükledi.
Ben değilim. Kesin yani. Hatta şunu ver bana. Hem can çalmamız da olsun.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Şimdi ben bir el daha Kadita'yı kesmek istiyorum.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Bakalım buradan gelirsen
Seri katil. Her şey yalan.
geçmiş olsun.
Kader beni bu yola sürükledi.
Kanki gelme öyle ya, aklımızı aldın.
Geri çekil. Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Vurma da. Heh. Bizimkinin Lord'u alması lazım. Oyun uzarsa sıkıntı. Çünkü oyun uzadıktan sonra Natalia evet çok güçlü oluyor ama tek de yiyor arada. Bunlar da tanki kahramanları var.
Hayat ne kadar kısa. Her şey Geri çekil.
Şey yalan. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel.
Peki gerçek nedir? Geri çekil.
Abi ya ben de Fanny ile oynarken ilk başlarda böyleydim böyle.
Bilge adam gerçeği kendine.
Kahraman deneyeceğim, bırakmıyorlar, buff aldırmıyorlar. Çocuğu çok iyi anlıyorum ya. Cidden çok lanet bir durum. Ama işte yapacak bir şey yok. Diğer türlü kazanamazsın. Yani kazanamazsından ziyade öğrenemezsin.
Kendimi adalet yolunda.
Gidip de botlara karşı oynayınca bir şey öğrenemezsin. Fanny burada bir yerdeydi bu arada ama. Yok. Güzel.
Takımın lordu katletti.
Yani gidip de biz böyle motor olsaydık işte <laughs> mesela işte ne bileyim Vexana gibi. Oğlum ben bir şey okuyordum. Okutuyordum size.
Karanlık içinde mum gibiyiz.
Anlatıyordum daha doğrusu. Olsaydık sıkıntı olurdu bizim için. O yüzden hiç gerek yok.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Hero'yu öğrenmek istiyorsan böyle zorlarla oynayacaksın ki zevk alabilirsin, eğlenebilirsin. Öğrenebilirsin daha doğrusu, en kötüsü. Ben kuleye vuracağım abi.
Hayat kısa. Düşman katledildi.
Evet.
Arkadaşın katledildi.
Lo hayır. Heh. Vexana'nın sersemletmesine kafa attım da ondan böyle bir git gel yaptım.
Zafer!
Güzel. Moskova'mız iyiydi ya. Muhtemelen bu ikisi epiktir. <laughs> Ay yanlış kişiyi beğendim ya. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Video beğendiyseniz like, yorum atarak beni destekleyebilirsiniz. yüzde on dokuz hasarla oynamışız. Takımdaki en iyi hasar vuran üçüncü kişiyim. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atarak beni destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.